Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. E, veteriner hekim Yasin Teke. dört yıldır evcil hayvanlar ve büyükbaş hayvanlar olmak üzere kendi özel kliniğimde klinisyen veteriner hekim olarak görev yapmaktayım. Küçüklüğümden beri hayvanlarla iç içe olduğum için bu durum beni çok etkiledi. E, ve onlara e, dokunabilmek, yardımcı olabilmek ve onlara yardımcı olabilmek bizi mutlu ediyor. O yüzden bu mesleği seçtim. Veteriner hekimler olarak zoonoz hastalıklarla da mücadele ediyoruz. Bunların başında brusella, yine evcil e, evde beslenen hayvanlarla ulaşabilen hastalıklar, işte bit pire vesaire olabilir. Ondan sonra mantar, uyuz, e, deri hastalıkları bunlar. E, ve özellikle iç parazitler, yani bize bulaşabiliyor zaman zaman. Gene mesleğimizin e, zor taraflarından biri de zaman kavramı. Gece geç saatlerde, e, acil durumlarda e, hastaya gitmek zorunda olabiliyoruz. E, bu tabii bizim için zor oluyor. E, uykusuz kalıyoruz, yeri geliyor. E, bu da mesleğimizin zor taraflarından biri. Genellikle yoğun geçiyor. Sabah sekiz buçuk gibi kliniğimizi açıyoruz. E, kliniğimizdeki işlerin takibini yapıyoruz. Hastalarımız geliyor gün içinde, onlara bakıyoruz. Sonra e, dışarılarda, yani köylerde büyükbaş hastalarımız oluyor. Onlara çıkıyoruz. Bu şekilde yoğun bir gün geçiyor. Birçok ilginç olayla karşılaşabiliyoruz. Aklıma ilk gelenlerden bir tanesi geçen sene kışın gece geç saatlerde hastaya gitmek üzere e, aracımla yola çıktım. Kar yağışı vardı. Gideceğim yer e, uzak bir mesafeydi. Yüksek bir rakımlı bir yerde. E, yolun yarısına kadar çıkabildim. Bir kısmından sonra araç e, çıkmadı kar lastiği olmasına rağmen. Sonra hayvan sahibi sağ olsun traktörle gelip bizi aldı. E, hastamızı tedavi ettik. Bu çok e, meşakkatli ve çok e, zor bir e, akşamdı bizim için. Ama e, sonuca ulaştık. Bu da aklıma gelen ilginç olaylardan bir tanesi. on beş aylık bir oğlum var. E, kliniğe geldiği zaman hayvanları görüyor, gördüğü zaman e, seviyor, ilgileniyor, onlarla oynuyor, hoşuna gidiyor. İlgisi bu yönde devam ederse e, tabii ileride veteriner hekimlik mesleği de onun e, hoşuna giderse, tercihleri arasında olursa ileride kendi tercihi tabii ki e, tercih onun, biz destekçisiyiz.